Yararlanıyor.
Hı hı.
Diğerlerde imalatına verdiğimiz fiyatlar var.
Hı hı.
İşte 37, 40, 43, 45 metre. Onlara da herkes, bütün müşteriler, yani bize makine yaptırmış olanlar değil de herkes
Yeni portföyde.
kampanyaya katılıyor. Zaten 15 gün önceden başladılar bizim sayfamızda şeyleri doldurmaya, formları.
Hı hı.
Katılım bayağı fazla.
Hı hı.
Hatta biz burada şöyle bir şey de yapalım mı diye düşündük. Kendi müşterilerimize de sorduk. Arkadaşlarımız zaten burada. Şimdi adam 26 metre kampanyaya katılıyor. Bize bunun maliyeti 90 bin lira. Biz bunu 57 bin liraya müşterimize vereceğiz. Ama şimdi adam buraya gelmemiş, çekilişte bulunmamış.
Hı hı. Bulunmamış
Ben bunu istemiyorum. Adam buraya geldiyse kampanyada
olması gerekiyor.
onu bir eleme yapacağız burada, bakalım inşallah.
Bu seferlik böyle bir uygulamanız var.
Eleme yani uygulamamız var.
Değil mi?
Yani adam gelmiyorsa makine çıktı.
Gelecek adam.
Gelene o zaman yazık.
Hı hı. Aynen.
Yani bu burada illa müşterinin makine, pardon.
Gelenlerden biri çıkana kadar çekeceksin.
Evet.
Metre baskı.
Evet.
Yani o şekilde düşünüyoruz ama işte yemekten sonra inşallah iyi olacak.
Efendim. Ali Yusuf abi, Yusuf bir röportaj yapıyor da.
Bizim biliyorsunuz Metin Bey, sizin derginizde bizim tanıtımları da yapıyorsunuz. Bizim kendi dergimiz de var.
Gel.